Sayın Kaymakamım, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın Polis Okulu Müdürüm, sıralı amirlerim, kıymetli meslektaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın güzide temsilcileri. yirmi dört Ocak iki bin bir tarihinde uğradığı hain saldırı sonucu şehit olan Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan ve beş polis memuru meslektaşımız için hazırlanan anma tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okan ve şehit polis memurlarının özgeçmişlerinin okunması. Sakarya Muhtarlar Federasyonu Başkanı Sayın Erdal Erdem'in konuşmaları. İl Emniyet Müdürümüz Sayın Fatih Kaya'nın konuşmaları. Karanfil bırakılması ve törenin sona ermesi. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve ebediyete irtihal, irtihal etmiş gazilerimizin manevi huzurunda saygı duruşunda bulunmaya, ardından İstiklal Marşımızın icrasına davet ediyorum.
Şehadet mertebesine eriştikleri bu noktada anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Sakarya'nın has evladı, Diyarbakır'ın gaffar babası, Şehit Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan, yirmi dört Ocak iki bin bir tarihine kadar vatan ve millet aşkıyla yürüttüğü mesleğinde pek çok başarıya imza atmıştır. Diyarbakır'ımızın huzuru ve güvenliği için Diyarbakır halkıyla el ele, gönül gönüle eşsiz çalışmalarda bulunmuştur.